Farkında mısınız? Sizi haktan saptırmaya çalışan ve sizin sonsuz bir azap çekmenizi isteyen ve tüm varlığını buna adamış, Allah tarafından lanetlenmiş ve onu huzurundan kovulmuş son derece tehlikeli ve sinsi bir düşmanımız var. İsmi Şeytan. O en büyük düşmanımız. Milyarlarca insanı hileleriyle ateşin içine çekti ve halen çekiyor. Yaşayan her insan bu düşmanın hedefidir arkadaşlar. Siz şu anda beni izlerken de sizi gözlüyor ve sizi kandırmanın planlarını yapıyor. O sizi sizden daha iyi tanıyor ve zaaflarınızı sizden çok daha iyi biliyor. Tek bir arzusu ve gayesi var arkadaşlar. Kendisiyle beraber olabildiğince çok insanı siz de dahil olmak üzere cehenneme sürüklemektir.